Cübbeli'ye gitse Rasim çözebilir mi bu Kadıköy'deki şeyi?
Cübbeli'yle ben yayın yaptım. <laughs>
Sinan, ben yayın, yayın yaptılar ama çok başarılı.
He, cübbeli bir... He, tabii.
Beraber Cübbeli'yle yayın yaptık.
Yayın yaptı.
Mesela cübbeli okuyup üflese belki büyüyü bozarsınız
Sinan Engin, Sinan Engin biraz önce
Hurafe bunlar ya.
Kadıköy'deki.
Sinan Engin e, iki bin ikide Sinan Hoca iki bin ikide Beşiktaş menajeriyken e, bir büyüyü bulduğunu söyledi.
Oo.
Gerçekten şu anda Twitter yıkılıyor, sosyal medya yıkılıyor.
Tavuk bacağı.
E, Beşiktaş'a yapılan bir büyüden söz ediyor.
Ne buldun?
<laughs> İslam dininde, dinimizde büyü diye bir şey yoktur.
Yok yalan bunlar,
Haram.
E, büyü vardır ama
hurafedir.
Haram.
üzerine üzerine e, ayetler
Hayır yoktur, yok.
Yapan kafir olur.
yağmıştır. Cenab-ı Allah bununla ilgili e, haram kılmıştır.
Aynen öyle.
Büyü
Yap.
E,
dinde de bilimde de yoktur.
en önemlisi dindir
Palavradır bunlar.
Büyü vardır, büyü vardır da haramdır kardeşim.
bizim için. Sinan abiye bir dönelim. Evet Sinan Hocam.
Dinimizde yapılmaz kardeşim.
Yok kardeşim, büyü müyü yok.
Şimdi Ertem yanılmı yanılmıyorsam iki ya iki bin iki ya iki bin üç yani ta, tam tarih olarak bize bir ihbar geldi.
Kafir olur yapan. Nasıl yoktur ya?
Hı hı.
Bize bir ihbar geldi böyle böyle diye. Statta dediler yani büyü. Yani stada büyü yapıyor.
iki bin ikide.
Ya iki bin iki ya, ya hatırlamıyorum tam sene üç iki bin üç.
O sene ne oldu? Şampiyon oldunuz mu?
Şöyle tabii canım, tarifi aynı ya,
iki bin iki.
O dandik büyümüş.
şampiyonluk.
Nasıl şampiyon oluyorsunuz siz?
Ya nasıl yapacaklar abi bize büyüyü söker mi o zamanki Beşiktaş'a ya?
Ne büyüsü Sinan abi ya?
Voodoo büyüsü galiba bu.
<laughs> Ne?
Abi voodoo büyüsü bak bir şey söyleyeceğim sana.
Ne buldunuz?
O ne lan? Yine müzik verdiniz bak.
Ver müziği alttan, ver alttan, versin.
Ya gırgırı bırakın. Ciddi, çok ciddi bir şey anlatıyorum. Çok ciddi, o zamanın çok ciddi, çok önemli bir devlet adamı. Beşiktaşlı bana anlattı böyle böyle. Ve biz gittik stada. Kalenin çimlerin altında, kalelerin altında hani böyle bir küçük bebekler oluyor bebeklere. Bebeklere toplu iğneler batırılmış.
Filmlerde. Aa.
Bebeklere toplu iğneler. Evet ben gözümle aldım gördüm ya. O sene evet bunu Beşiktaş Başkanı Serdar Bilgili o zaman bilir. Paylaşmışızdır ve iki kalenin iki kalenin altında çimenlere, çimenlerin altına, iki kalenin altı çimenlerin altına bunlar koyulmuş.
Harbi bebek mi yani?
Küçük böyle oyuncak böyle
Voodoo
Oyuncak bebek.
şeyden, böyle voodoo büyüsü denilen toplu iğneler üzerine böyle şeyli uçlu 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 toplu iğneler
büyüsü. O Chucky bebek gibi, Chucky bebek gibi.
Allah Allah.
batırılmış. Evet. Aynı şekilde onun yanında da bak çok hatırla yani net olarak onu hatırlıyorum. Onun yanında da ilave bir takım şeyler daha vardı. Bir takım şeyler daha vardı.
Kemik memik var mıydı böyle kemikler?
Yok kemik yoktu. Kemik yoktu ama enteresan böyle ucu böyle yakılmış böyle pamuklu şeyler falan filan. Çok anlamadım yani inanmadığım için ben böyle büyü müyü işlerine.
Tabii canım, bir yalan.
İnönü Stadı'nın o zamanki yani evet bunun şahit de vardır benimle beraber ama üstüne durmadık yani tamam şey yaptık.
Ne yaptınız onları?
Ama efendim
Ne yaptınız onları, bulduğunuz şeyleri?
ya bulduğumuz şeyleri ne yaptık abi?
Yaktınız mı, attınız mı?
Attık çöpe attık. Ne yapacaksın yani elimizde tuttuk ama yani bu önemli bir ihbar geldi
Bir hocaya gösterseydiniz.
<laughs> Ya sen de iyice burayı
bize. Bakın bize
Ne yapıyorsun, bir hocaya gösterseler.
rezil yaptın.
Bir saniye.
bakın bir Beşiktaşlı büyükten bir devlet adamı Beşiktaşlı büyükten bir gelen ihbardı bize bu. Ve biz bu ihbar sonucunda evet ben inanmadım ya ne olacak ya dedim müdürüm nedir ya dedim ya ne büyüsü falan.
Tabii canım ya.
Evet dedi.
Ama yine bir baktınız.
Yani onun için biz hep beraber gittik stada.
Ve statta bunlar, stadın o çalışanları bunları buldular ve bana, ben kendi elimle onları gördük ve sonra imha ettik yani. Yani voodoo büyüsü, mudu büyüsü, sen oynarsan kardeşim, voodoo büyüsü yani hocanın söylediği ya, yani paranormal, paranormal aktivite falan yok.
Heh, bravo. Paranormal aktivite.
<laughs> Fenerbahçe'nin oradaki konusu farklı. Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray orada bir psikolojik bir baskı var orada. Bir amına korkma mı diyebilirsin, yani başka bir türlü bir fobi mi diyebilirsin.
İşler de ters gidiyor ama Sinan ya.
Ama sen bakın.
İşte senin örneğin çok önemli.
Şimdi mesela Real Madrid takımı yıllardır doksan birden beri Valencia'yı yenemiyor, hatırlayın.
Aynen öyle.
Yenemiyor. üç dört gömlek daha iyi takım değil mi Real Madrid? Yenemiyor. Bu, bu, bu bir normaldir.
Psikolojik bir şey olabilir.
Futbolda psikolojiktir bu. Büyü falan değil.
Evet.
İşte büyü olsaydı o zaman gelip Beşiktaş'ı yenerlerdi. E şampiyon olduk biz o sene yani. E bize bize Ama bize yapılan büyüden sonra biz şampiyon olduk.
Evet aynen, bak bu çok güzel örnek. Bu saçmalıklara inanmamak gerektiğine
Yani muhtemelen
Ne saçma.
Ertemciğim çok net bir örnek.
muhtemelen şampiyon olduğumuz sene yani tam bak yanlış değil.
Yani istediğin
Yanlış hatırlamayayım.
Kaç yılıydı Sinan'ım?
istediğin
Efendim hocam?
Kaç yılıydı?
Hocam herhalde ya iki bin iki ya iki bin, ya hocam ya iki bin üç iki bin dört yani ya şampiyonluğu
iki bin iki iki bin üç sezonu hocam.
iki bin iki sizlerimiz.
oynadığımız dönemde muhtemelen. Bakın iki bin iki.
Oo, iki bin üç şampiyonluğu, iki bin üç şampiyonluğu.
Yani yani epey sene geçti şimdi, yalan olmasın ama ben böyle bir şeye kendim tanık oldum Ertem.
Şahit oldun.
Evet.
Ha gördün mü?
Hakikaten diyorum
Enteresan.
Ben de.
sana, top uçtu hocam bak.
Buna, buna inanan tip çok.
Nasıl top, her yeri toplu iğne, yüzlerce toplu iğne vardı.
Büyü bu.
Yüzlerce.
Dinimizin ve inancımızın reddettiği bir sistem, doğru mu?
Bir hocam ne diyorsun, ne dini?
Tabii canım, saçmalık ya.
Büyü falan Allah korusun yani. Büyü evlerden uzak, iş yerlerinden uzak.
Hocam o, o senenin, o senenin Beşiktaş'ına dilediğin Afrika'dan büyücüyü getir, hiç etkileyemezsin.
Sen söyleme yaptın işte voodoo büyüsü.
Çünkü ona güç.
Voodoo büyüsü oldu, budu büyüsü oldu. Yani terse döndü.
Evet.
Onun için bu yapıldı.
Sinan.
Yani büyü müyü bunlara falan çok fazla inanmayın arkadaş. Yani hocanın hocanın söylediği
Niçin almayayım?
Büyü değil, başka bir şeye giriyorum Sinan.
şeye katılmam söz konusu değil. Buyur hocam.
İngiliz, İngiliz psikolojik araştırmacı mister Carrington'ı bilir misiniz?
Hayda.
mister Carrington.
Oo, paranormal Carrington derler.
Hocam sen bizim...
A- anlatayım size, anlatayım.
Medyum olduğu iddiası da var.
Bugün dünyadaki dünyadaki bazı
Hocam biz bilim adamıyız.
Araştırmacı da medyum o ya.
Ne diyor?
Kerekte medyum değil mi hocam?
medyum değil, hayır değil.
Carrington.
Anlatayım. Benim Can diye Amerika'da F B I'da bir dönem çalışmış, şimdi de New York Polis Departmanı'nda çalışmış bir arkadaşım var.
Evet arkadaşım var. Arkadaşım var.
Bir gün New York Manhattan'da aşağı doğru yürüdük. Soho'da birine sarıldı böyle. <laughs> Yaşı da bizlere yakın, kır saçlı bir adam. Hafif tombik suratlı, gözleri tuhaf bakıyor. Bir şeyler konuştular. Ben İngilizcem çok iyi olmadığı için anlayamadım. Dedim ki arkadaşıma bu kim dedim. Boş ver dedi. Ya söylesene kardeşim dedim, hokkabaz mı bu adam nedir? Bak dedi Ahmet, bir şey sorayım. Bugün dünyada birçok emniyet örgütleri, hatta gizli servisler bazı paranormal aktivite yetenekleriyle doğan insanlardan yararlanırlar. Şimdi bu ne demektir?
Ne demek?
Psychic.
İngiliz Scotland Yard, Londra'da bir cinayet işlendi. Bir seri katil var. Fakat mevcut delillerle sonuca gidemiyorlar. Öyle adamlar var ki oturduğu yerden <laughs> onlara yol veriyor.
Oturduğu yerden.
Bu gülünecek bir şey değil, büyü de değil.
Yok hocam yapma ya.
Bu bir dakika.
Neyse sen konuş sonra ben anlatayım.
Bu yeteneklerle doğan adamlar güvenlik anlamında ve bazı konularda yararlanırlar. Size açık söyleyeyim mi?
Evet.
Sizin olay, büyü olayı muhtemelen iki bin ikideydi. Ve bu büyüden inanılmaz şekilde kaleci Fevzi etkilendi.
Aa, abuk ıskaları var.
Fevzi'nin bütün beyin biyokimyası dağıldı.
Kaç sene sonra?
Ve Fevzi o gündür bugündür ne iş hayatında.
Hayda.
Tek hatalı gol yiyen Türkiye'de kaleci Fevzi mi?
Hocam her
Fevzi on üç senedir dağıldı.
her büyü yapılan insan ömür büyü ya dağılacak diye bir kaydı yok yani. Büyüden etkilendi.
Ha bir dakika.
Ömür boyu büyüyünü mü çekecek yani?
Her her depremde her depremde insanlar ölmüyor. Ama çok sert bir depremde eğer orada oturuyorsan o apartman tamamıyla elli, yüz, üç yüz kaç kişi yaşıyorsa ölü
Yani.
Ben on yedi Ağustos depreminin delirttiği bir adam tanıyorum.
veriyor.
Kim?
Ahmet Çakar. Ertem duymadın.
O konuyu kapat. O konuyu kapat. O konuyu kapat.
on yedi Ağustos doksan dokuz depremi.
O konuyu kapat. O konuyu kapat.
Peki.
Yani sonuç olarak şunu söylüyorum.
Hocama saygılıyım. Ama birazdan belki söylerim.
Bakın bir şey söyleyeyim. İddiam şudur. <laughs> Aziz Yıldırım hayatta olduğu sürece. Aziz Yıldırım Fenerbahçe başkanı olduğu sürece Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenemez.
Hayda.
Hocam bununla ilgili e, ben Cübbeli Ahmet Hoca'yla Cübbeli Ahmet
Ne demek? Aziz Başkan'a büyücü mü diyorsun?
Büyücü değil.
Ne?
Hoca'yla
Paranormal bir bak bazı insan, he Allah insanlara bazen önemli yetenekler verir.
hocam
Bir adam vardır.
yirmi yedi numara gelsin ekrana.
Şimdi bak.
Olacakları önceden hisseder. Bir adam vardır.
Evet. Abi Aziz Başkan'a, Aziz
İnsan Aziz
Hocam.
Başkan'a büyücü mü diyorsun? Ne diyorsun?
büyücü demiyor. Hayır. Paranormal aktivitesi olan ama Galatasaray konusunda bir adamdır diyor.
Hocam. Ben size bir söyleyeyim mi? Ben,
İddiam bu.
Ha, anladım.
bakın buradan sevgili seyircilere
Ben büyücü falan demedim.
Allah ona mağlubiyet göstermez diyorsun.
söylüyorum. Er, Ertem.
Göstermez. En azından Fenerbahçe başkanı
Allah'ın sevgili kulu.
Ertem.
Ha, anladım.
olduğu sürece.
Hocam bak sevgilisi, ben film falan yapmıyorum. Ben burada tiyatroda yapmıyorum.
Kim sana öyle bir şey diyor babacığım?
Ben senaryo da yazmıyorum.
Alın şimdi bunu.
Bilinen bir şeyi söylüyorum. Şahitleri de vardır.
Onu görüntüyü ekrana getirecek arkadaşlar birazdan.
Bir dakika bak bir şey anlatıyorum ben. Getirsinler, önemli değil. Ben başka bir şey anlatıyorum. Burada piyes de yapmıyorum. Yaşadığım olayı anlatıyorum. Bunu ben kendim piyes falan yapmıyorum. iki bin iki, iki bin neyse hangi sezonsa muhtemelen iki bin iki, iki bin üçtü yani iki bin birde ben menajer oldum. iki bin üç gibi gittik statta, evet kalelerin önünde,
İşte.
Vay.
kalelerin <laughs> önünde şeyde çimen, çimenlerin altında bunları bulduk. Biz bunları söylüyoruz. Ben bunu daha önce de o zaman belki o zaman da dile geldi. O zaman da basında çıktı. Yani bunu kalkıp da burada ben bir değil ha kim yaptırdı, ne yaptırdı, niye yaptırdı, hangi takım yaptırdı veya bilmem ne bilmiyoruz. Ama biz İnönü Stadı'nda benle beraber oradaki stat'taki çalışan arkadaşlarımız, çok önemli bir, bir iki dostumuzla beraber buna şahit olduk. Ben sadece bunu anlatıyorum.
E, tamam ya.
Bunu ha bu doğru mudur? Yani yerine gitmiş midir? Ya becerebilmişler midir? Bunu Allah bilir. Ben inanmam büyü müyü böyle şeylere. Boş zırva bunlar. Allah her şeyi bilir.
Aynen öyle.
Tabii.
Allah.
Her şeyine her şeye Allah karar verir.
Ne takdir ederse olur
Aynen öyle.
Burada tamamıyla biz bir futbol programında bir pazar günkü maçı analiz ediyoruz.
tabii canım. Tabii. Aynen öyle.
Bir Geçmişten gelen tespitlere göre konuşuyoruz.
Psikolojik analiz yapıyoruz.
Eğer on altı senedir bir futbol takımı bir futbol takımını sahasında yenemiyorsa bunun bir başka bir özelliği yoktur. Ve daha iyi bir futbol takımıyla, daha iyi bir futbolcularla oraya da gidip de yenemiyorsan bunun bir tek bir şeyi vardır.
Evet.
Psikolojik olarak bir baskı vardır. Yani Galatasaray futbol takımında.
Büyü.
Ondan dolayı nasıl Fenerbahçe'de de oluyor. Fenerbahçe'de de baskı oluyor.
Evet.
Onun için bunun özeti budur ha. Ama sonucu nihayetinde Cenab-ı Allah bilir. Ama büyü müyü
Büyü diye bir şey vardır ama dinden çıkar.
Tabii, ta,
Yapan dinden çıkar.
Allah korusun.
Onu
Büyü
aynen öyle.
söyleyelim.
Kafir olur kardeşim.
vardır ama çok büyü de yapan da yaptıran da şerefsizdir.
Dinden. Aynen.
Kafirdir.
Bunlara da itiraz, kesinlikle de itimat etmeyin.
Artı bak bence onu bile söylemeyin çünkü o zaman ahlaksız insanlara yer bırakıyorsun.
Bunlara bunlara itimat da etmeyin. Evet, bunlara bakın.
Birçok birçok hem ilahiyatçı hem bilim adamı diyor ki büyü büyü zaten palavradır.
Bunlara bunlara da hayır, bunlara da itimat et ama öyle deme Rasim.
Palavradır.
Öyle
İna, e,
Onun için öyle
cahiller var ki.
psikolojik insana,
Bakın Rasim,
dediğin zaman hayır. Önünü
inanan insanları etkiler.
Rasimciğim, kardeşim, öyle bakın öyle
açtığın zaman, önünü açtığın zaman arkasını getiremez.
Öyle ina, inanan
cahiller var ki.
Kafayı yiyor herifler ya.
insanlar var. Aynen.
Öyle cahiller var ki bunu o ne o?
Cahil parma servetini döküyor.
Bir dizi seyrettiydik hatırlayın. O diziyi kaldırdılar.
Servetini döküyor.
Benim adım benim adım Gültepe diye bir dizi vardı.
Hadi. Evet, evet.
Üfürükçü bir adam vardı.
Doğru.
Çağırıyordu kızları falan. Abicim bunlara kesinlikle itimat etmeyelim.
Aynen öyle, bravo.
Üfürükçü bilmem ne, yok çocuğu olmuyor gel okusun seni bilmem ne falan. Kesinlikle.
Bunlar palavradır.
Ama ben yaşanmış bir gerçek olayı bu akşam anlattım.
Ama sen tabii şunu söylüyorsun. Yani buna inanan bir manyaklar bunu yapmış, ne oldu?
Ya tövbe tövbe ya. Buna inanılır mı ya buna?
Ya dediğim gibi işte.
Beşiktaş, Beşiktaş ne oldu?
Büyü...
Beşiktaş o sene şampiyon oldu. Bakın bu tür konularda
Evet. Tamam geçelim artık.
İnanmayın.
Bu konuyu geçelim gelelim artık.
makara yapıyoruz zaten. Evet.